Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto para sektöründe 2023 yılı fazlasıyla başarılı geçti. Lider kripto para birimi Bitcoin 2023 özelinde sert yükselişler gerçekleştirirken, altcoin'lerin de çok ciddi miktarda artışlar yaşadığı gözlemlendi. Artık gözler Bitcoin'in 2024 yılındaki fiyat hareketlerine çevrilmiş durumda. Büyük kripto aktörleri bu yıl özelinde de BTC'de kayda değer artışlar bekliyor. İşte dev yatırım bankaları ve analiz şirketlerinin 2024 yılı Bitcoin fiyat tahminlerinin listesi. 2024 yılı Bitcoin'de fiyat tahmininde en düşük tahmini 60 bin dolar ile Messari isimli araştırma şirketi yaparken, en yüksek tahmini ise 150 bin dolar ile Franklin, ARK Invest ve Bernstein isimli 3 yatırım bankası, varlık yönetim şirketi yaptı. Son tahminleri incelediğimizde Bitcoin'in 2024 yılında bir düşüş trendine girmesi tüm yatırım bankaları ve analiz şirketleri için sürpriz olacak. Bitcoin halving'in olduğu bu yıl özelinde yukarıda belirtilen fiyatlara ulaşabilecek mi merak konusu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.